Biliyoruz yoruldun.
Sıkıldın.
Yeniden doya doya sarılacağımız
günler yakında.
Yeniden sokaklarda dolaşacağımız günler yakın.
Senin için.
Senin için.
Evde kaldığımız şu günlerde
Güvenilir gıda tüketmen için
Gıda mühendisleri olarak
her zaman görevimizin başındayız.
Görevimizin başındayız.
Her zaman görevimizin başındayız.
Görevimizin başındayız.
Görevimizin başındayız.
Yanınızdayız. Her zaman görevimizin başındayız.
Görevimizin başındayız.
Görevimizin başındayız.
Her zaman görevimizin başındayız.
Görevimizin başındayız.
Her zaman görevimizin başındayız.
Gıda mühendisleri olarak her zaman görevimizin başındayız.
Her zaman görevimizin başındayız.
Her zaman görevimizin başındayız.
Merhabalar. Ülkemizin ve tüm dünyanın zorlu bir süreçten geçtiği şu günlerde sizlere güvenilir gıdayı ulaştırmak için salgın riskini göze alarak gece gündüz demeden üstün bir azim ve gayretle çalışan gıda mühendislerine, gıda teknikerlerine ve bütün gıda emektarlarına canı gönülden teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.